Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Evet, öncelikle iyi seyirler diliyoruz. Evet, bugün gündemin konusu kadınlar basketbol. Kadınlar basketbolda Fenerbahçe Alagöz Holding Avrupa şampiyonu olmayı başardı. Ve nihayet sonunda bu şampiyonluğu başardı. Gerçekten 9 kez Final Four'a kalıp da bunu da bir türlü başaramıyordu. 5 kez de final oynadı. En sonunda da kazandı. Tabii şimdi şöyle şunu da söylemekte yarar var. İki Türk takımının karşılaşmasıydı. Çukurova Basketbol Mersin Yenişehir Belediyesi'ne tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten katıldıkları ilk şeyde de yani Final Four'a kalmayı başardılar. Hatta final oynadılar. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Tabii Fenerbahçe'de özellikle tebrik ediyoruz. Çünkü bu kadar başarılı olup da bir türlü şampiyon olamaması zaten sorundu. Yani onu da söyleyelim. Sonunda başardı. Birincilik, ikincilik, final, iki, yani kaç kez final oynuyorsunuz. En sonunda da bu işi başarmanız gerekiyordu. Geçen sene de kaçırmıştı. Sonunda mutlu sona ulaştı. 100. yılda Türkiye, daha doğrusu Avrupa'nın en büyük kulübü olmayı da başardı. Onu da söylemeden edemeyiz. Gerçekten başarılı oldu. Evet, zaten Final Four'a rahat açık ara şeyle gidiyordu. Yani açık farklarla kazanıyordu. Family OSK'yı 77-70 yenerek zaten <clears throat> final oynamaya hak kazandı. Aynı zamanda USK Prag'da Çukurova Basketbol Mersin Yenişehir Belediyesi 78-58 yenmeyi başardı. Her iki takım, Türk takımının karşılaşması oldu finalde. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Bunu da yani söylemeden edemeyiz. Çünkü zaten Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Mersin Yenişehir Belediyesi zaten kazanmıştı. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin başının belası bir takım. Onu da söylemeden edemeyiz. Yani gerçekleri de söylemeye gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, kolay kolay da yenemiyordu. Ama burada nefes aldırmadı. Adeta sürklase etti. Zaten 99-60 kazandı. 100 sayı barajının son sayıyı da açmadılar. 100'ü de geçerlerdi. Gerçekten Marina Maljkovic yönetiminde Fenerbahçe'yi gerçekten tebrik etmek gerekiyor. İşte basketbolu da böyle oynamak gerekiyor. Daha önceki finallerde de böyle oynamış olsaydı şimdiye kadar 5 tane Avrupa şampiyonluğu vardı. Onu da söylemeden edemeyiz. Çünkü bu işin şakası yok. Maça başladığınız zaman son 4 periyodun 4'ünü de iyi oynamak zorundasınız. İyi oynamadığınız zaman basketbolda hani 5 kez boş döndüğünüz zaman otomatikmen 2 sayı olsa ne yapar? 10 sayı yapar. 3 sayı olsa ne yapar? 15 sayı fark yapar. Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor. 20 sayı bile önde olduğunuz zaman bile hani maçı gevşetmeye gelmez. Dikkat etmeniz lazım. Yani iyi mücadele, iyi defans, aynı zamanda iyi ofans olduğu zaman da başarı da geliyor. Bunları da söylemeden edemiyoruz. Evet. <clears throat> Şimdi <clears throat> Breanna Stewart Euroleague rekorunu kırdı. MVP seçildi 35 sayıyla. Daha önceden <clears throat> aynı zamanda şöyle söyleyeyim. 35 sayı o atıyor. Kayla McBride 11 sayı attı. Satou Sabally de 11 sayı. Olcay Çakır 11. Emma Meesseman 10 sayı ve Alina Iagupova. Bunlar hep skorer oyunculardı. 7 sayıda kalmış. Courtney Vandersloot 5 sayı ve Alperi Onar, bu sürpriz atışları olan Alperi Onar da 4 sayı atarak karşılaşmayı 99-60 kazanarak Euroleague şampiyonu oldular. Tebrik ediyoruz gerçekten. Sonunda başardı. Yani bu da önemli bir şey. Çünkü <clears throat> kaç seferdir direkten dönüyordu. En sonunda da mutlu sona ulaşmayı başardı. Ülkemizde Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek yine. Zaten hep orada, onu da söyleyelim yani şimdi Fenerbahçe başarısız diyemeyiz. Aslında çok başarılı da burada birinci olamaması işte başarısızlığı gösteren ama başarıyı gösteren ne? Şampiyon olmak. Şampiyon da olduğunuza göre gerçekten başarılısınız. Gerçekten de tebrik ediyoruz. Mersin de kazansaydı önemliydi. İki Türk takımının finalde olması çok önemli. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Yani aslında kadınlar el attığı her şeyi başarılı yapıyor. Daha önceden de söyledik yani. Mesela ben şimdi güreşleri de çekiyorum. Bazen bakıyorum yani gerçekten muhteşem güreşler çıkartıyorlar. Kadınlar yani haramsız, yani gerçekten işlerini düzgün yapıyorlar. Yani tebrik etmek gerekiyor. Bunu da kadınlar adına söylüyoruz. Herkese iyi günler diyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.